Başlıyoruz. Garen'imizi aldık. Solodayız. Karşımızda Volibear var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Ligimiz Zümrüt. E, sezon yenilendi. Yani bu maçta rahatlıkla taşıma ihtimalim var. Garen zaten kolay bir kahraman. Doğru oynarsak yok ederiz diye düşünüyorum. Hem oynaması da zevkli olduğu için almak istedim. Bakalım şimdi şöyle bir bakayım. Çelik yürekle başlarım büyük ihtimalle. İtemleri bu şekilde götürebilirim. Rakipte A P de var, A D de var. Bakalım, ben şu anda Volibear'ın oynayışına göre koridorda oynayacağım. Ee, lan o minyonu nasıl kaçırdım? Vurma bana. Kostümlü bir Volibear. O kule şeyi de var. Tahribi de var. Sıkıntı yok ya. Ben çok zorlanacağımı düşünmüyorum ama bakalım. Maviye görüş atmaya gitti o. Şöyle E ile vuralım iyice be. Tamam, güzel vurduk. Ben canımı dolduracağım için böyle takaslar benim için her zaman daha büyük avantaj oluyor. Tamam, güzel güzel. Güzel. W ile e, gökten inen W'sünü şey yaptık. Bir dakika, bana vurmasın da canım dolsun. Tamam hocam. Güzel. İşte bunu keserim ben base atmazsa. En azından öyle geliyor bana. Şöyle canım dolsun, o erik yemeye gitti. Ben de canımı doldurayım. Minyonlar da bana yakın olur. Ah be, onu kaçırdım. Şu anda kötü bir durum gözükmüyor bizim için. Bu base attı büyük ihtimalle. Base atması işime gelmedi aslında. En azından bir minyon kaybedecek. Ben zaten canımı dolduruyorum. Ee, bir dahaki farm dalgasında ben de bir base atsam fena olmaz da gerek var mı? Yok gibi de var gibi de. Kararsızım yani. Direkt W'sünü böyle boş kullanması çok mantıksız bu arada. Güzel. Şunu da alayım. Hızlı farm yapıyor. Benim avantajıma tabii ki de. Minyonlar bana yakınsa. Ya belki Darius gelir. Direkt onu keseriz yani. Güzel. Volibear eli boş döndü oradan. Güzel oldu bizim için. Hızlı bir base atıyorum. Çelik yürekle başlayacağım ya. Çelik yürek sağlam bir item bence.
Garen'le de gidiyor. Ama Maokai tarzındaki kahramanlarla daha çok gidiyor. Maokai için birebir bence. Ki onun da videosunu çekerim bir ara. Hasar canavarı ya. Jungle'da mesela Rammus da öyle. Tam olarak hasar canavarı. İstediğin kadar tank çık. Belki takımdaki A D C'den, büyücüden daha çok hasar vereceğin kahramanlar bunlar. Şurada bir görüş olsun. Şöyle bir Q atalım da. Hasarım tabii ki de çok yok. Zaten fazla olmasını bekleyemeyiz. W açtığım için rahatım. Biraz şöyle hasar vuralım. Güzel. Bu eleman base atacak sanırım. Gayet güzel. Canımı da doldurayım da. Bir ihtimal kesme fırsatı verir bana. Hata yaparsa keseceğim. Allah Allah. Skill'lerden arası keseceğim bu arada bunu. Gayet güzel. W'm olsa sıçra atmazdım ama şu anda sıçra atmaya mecburdum. Burayı hızlıca farmlayıp biraz kulesine vurabilirsem süper olur. İyice öne geçerim. Sağ olsun bana harika bir fırsat verdi. Normalde bu kadar saçma oynamasa şu anda böyle iyi durumda olmazdım yani. Şimdi bir base atayım şurada. Elini de boşa harcayalım bunun. Minyonlar bana vurmasın. Bana vurma, vurma, vurma. Heh, güzel. Şunları alıyorum. Takıma bakayım şöyle bir. Galio'muz biraz fazla ölmüş. A D C'miz iyi durumda. Yani fena değil görünüş. Yani en azından bariz bir şekilde fitleyen birisi gözükmüyor. En azından şu anlık. Biz zaten koridorun iplerini gittikçe elimize alıyoruz. Bir dakika, vurma bana daha fazla. E dönsün de orayı alır. Aa, gerçi hızlı ittirme yapıyor. Hızlı ittirme yaptığı için kaybediyor bu arada şu anda koridoru. Allah Allah. Sen şizofren misin kanka? Çok garip oynuyor. Ya, kırılgan bir kahraman olsam böyle oynaması mantıklı da Garen'e karşı böyle oynanması aşırı saçma. Ne bekliyor? Öyle bir hata yapmamı mı bekliyor? Nerede bu? Rakip kayıp atacağım. Belki middedir. Tahmin ettiğim oldu.
Ben kule oynayacağım. Şu anda aslında benim işime geldi. Ya Galio'nun ölmesi tabii ki de işime gelmedi de şu anda kuleye sağlam bir şekilde vuruyorum. Hatta ilk kuleyi ben açtım gibi gözüküyor. Kanka adamlar alıyor onu. Ya Darius, beyinsiz misin oğlum sen? Bak adam aldı aldı. Güzel. Lan gerizek. Abi ben böyle bir beyinsizlik görmedim ya. Gerçekten beyin yoksunu bir herif bu. Ya Allah'ım yarabbim. Abi böyle bir saçmalık olabilir mi ya? on kere işaret attım. Hala gelmiyor. Bir de bunlar pire mi? Oo, al birini vur ötekine. Hesabı. Bakıyorum şöyle, ben bayağı iyi durumdayım bu arada. Garen'in hakkını veriyoruz abi. Açtırmayacağım bu arada bunu. Hadi yürü git işine. Tutuştur olsa keserim bu arada bunu. Ne yaptı bu, çıktı mı? Ejder gitti. İki tane çöp pire var takımda. A D C'miz fena değil. Onunla iş yaparız herhalde ya biz, güzel. Darius ya tahminimce kahraman deniyordur çünkü yanlış oynadı. Ya çok öndeyiz yoksa. Güzel. Beni yakalayamazlar. E kanka. Öldük mü lan? Ölmedim. Ver çelik yüreğimin şeyini. <laughs> Gayet güzel bu arada. Benim durumum bayağı iyi.
Deli gibi farmı da yapıyorum. Gideceğim şimdi yukarıyı farmlayacağım. Galio mu gidiyor? Salayım ona çünkü çok geride ya. sekiz bin yüz. Yukarıda o Volibear'a fitleyebilir bu arada. Volibear çok kötü değil. Ben hata yapmadığım için şu anda bayağı öndeyim. Ve öldü değil mi? Ya beklediğim şeydi çünkü belliydi abi. Belli oyuncuların profilleri çok benzer. Bu da zaten oraya gidip fit diyeceği o kadar belli ki yani. Tamam güzel abi. Ben bu kuleyi açarım bak. Sen beni tutamazsın kardeşim. Ebesininki kanka. Bir dakika. Süper. İyi tankladım bu arada orada. Her şeylerini kullandılar bana. Biraz canım da olsun. Döneceğim bu arada oraya. Ben orayı salmam. Sadece doğru zamanda girmek mantıklıydı. Gayet güzel abi. Mis gibi. Gördünüz mü? Her şeylerini bana attılar ve e, takım geldi topladı. Bu kadar basit işte her şey. Şu kuleyi açıp hızlıca çıkmak istiyorum şu anda. Gayet güzel. Seriden geri doğru çıkayım. Tam şurada bir base atsam sanırım kimse beni rahatsız etmez. Gördüğüm kadarıyla aynen bak Varus fena değil. O Varus iş yapıyor. Onunla ben doğru bir e, noktada buluşursam bu maçı birlikte taşırız. Bu arada Volibear'ı her e, şey dakika geçtiğinde kesmem zorlaşıyor. Şöyle bir sustura atayım abi. Güzel. Sustur attım. Güzel. Şimdi Baron'a girsek ya bu çok problemli bir şey. Lee Sin çünkü vurun buna. Heh, tamam görüş yok şu anda. Ne oldu lan? Nerede Lee Sin? Ah be. Dön redine dönmedi. Ben şurada bir base atacağım ya. Yok gerek yok gerçi. O zaman biraz daha aksiyona girelim. O sıçra mı attı?
Sıkıntı yok. Alt kule şu anda gidiyor. Keşke biraz daha oyalayabilseydim ama. Çok daha iyi olurdu takım için. Benim shutdown'u kim aldı? Volibear. Volibear hangi itemler alıyor? Üçlü kuvveti alıyor şu anda. Hmm. Lee Sin full zırh delme gidiyor. Vex zaten Vex ikinci item niye onu almış acaba? Okyanus zıpkını mı neydi onun ismi? Uyanmış ruh yerine başlamış ya. Ben böyle başlamam mesela. Şaya. Bert, o Bard'ı bilmiyorum. Nasıl okunuyor onu da bilmiyorum da Bert. Bert, Bart artık her neyse. Onun skill'lerini bilmediğim için hiçbir fikrim yok o kahramanla ilgili. Ya Varus iyi topluyor. Helal olsun lan. İşte çok güzel bir fırsat var şu anda. Ben mid'de bir yarma gerçekleştirebilirim. Lee Sin'le Bard yaşıyor sadece. Ah be. Varus'un ölmesi işi bozabilir. Yine de ben kuleye kafa atacağım. Ebesininki o adam nasıl üç diye attılar? Tamam abi. Rakip doğuyor. O yüzden buraya oynayamayacağım ya. Sıçra falan da yok. Önde yakalarsam yine beni kesebilirler. O yüzden çıkıyorum. Vay maymun var. Abi ne oluyor anasını satayım? Ne gıcık bir kahramanmış lan bu. Hiçbir şey anlamadım da. Ah be. Daha iyi oynasam Lee Sin'i de çıkartabilirdim. Hatta Lee Sin çıkartmak istiyordum. En kötü yani bizimkiler daha rahat oynar. Ejder mejder çıkınca daha hareket... Gerçi bir dakika. E belki Baron alırlardı, öyle söyleyeyim. Skor olarak fena değiliz. Aha kesti onu bu arada. At ultin. Ama gerçi Volibear öyle kesemez de. Güzel. İkisini de kesti. Ultiyi güzel attı. Böylece Volibear da tuttu. Lulu canı sıfır da. Lee Sin o kadar iyi olmadığı için onu kesemez bence.
Benim şu anki hedefim bu arada üst koridoru açmak. Üst koridoru da açarsak tüm kuleler, kuleleri açık olacak. Aman Allah'ım, tam o kadar zamansız aradı ki. Bu arada arayan şey Çalı Kralı. Çalı Kralı da YouTuber. Yeni açtık ona da. Açıldı o da. Varus Lulu sattı bu arada. Umarım bir daha aramaz. Telefon numarası gözükecek mi? Gözükecek mi acaba? Neyse. Unutmazsam keserim. Üst kuleye kafa atmak istiyorum ama. Aha. Lan. Tamam, Lee Sin çıkarttık en azından. Darius. Tamam abi. Vur bana vur. Benim çivili zırhı öldü ha. Lan. Ya çok yanlış oynadığım için şey oldu da iyi oynadım bu arada. Keşke biraz daha oyalasaymışım. Baron almışlardı bedavadan da. Umarım Volibear'a çaldırmazlar. Biraz kafası varsa çalar onu çünkü. E'siyle. Tamam. Yani yanlış fokus atıyor. Kesti onu. Bu arada Galio isteyerek mi yaptı bilmiyorum da çok güzel ulti attı oraya. Lee Sin çaldı, aynen oradaydı. Çaldırdılar sanırım. Lan vurun ejderi. Lan Baron'un cana bak, cana bak. Doldu. Ve Varus öldü. Şimdi abi. Hızlıca gideceğim. Güzel, ejdere girmemişler ya. Şu üst koridoru açsak her şey çözülecek de. Ya Darius gel de rahat rahat ejderimizi alalım. Ne yapıyorsun? Anasını satayım. Rakibin doğmasını bekliyor ya. Çok saçma bak. Gram bilmediği o kadar belli ki elemanın. Daha kötü jungle olamaz yani. Oyuna bir etkisi yok çünkü. Etkisiz eleman gibi. Şimdi ne yapsak abi? Rakibin mavisini de çalalım.
Şimdi çok agresif yapmak istemiyorum çünkü sıçram yok. Lan ne oldu anasını? Çalılardan geçemiyorum. Volibear çelik yüreği benden daha çok kasmış. Üst kuleyi açmaya oynayacağım. Hatta kafa atacağım. Tahrip de var. Gayet güzel. Şimdi özellikle W ile birlikte bana vurmalarını sağlarsam, hatta şöyle W'ye atayım. Volibear'ı takıma s- Aa, bunu niye bu kadar büyüdü? Gayet güzel. Volibear'ı da ben kestim bu arada. Büyük ihtimalle M V P Varus almıştır. Yani bize bir şey verdi mi emin değilim. Fena değildik aslında ama Varus da hiç f-, kötü değildi yani. Lulus da vardı bir de. İyi bir şekilde oynadı. Zümrüt üç, üç damgaya çıktık. Zaten sezon yeni yenilendi. on dokuz altı on oynamış. Keşke o son kili bu alsaymış bu arada. yirmi kili görürdü hem. Gördüğünüz gibi hasarımız, e, Varus'tan sonra en çok hasar veren biziz. Zaten tanklama konusunda da en çok tanklayan biziz. Gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Hem yani bu maçı izleyip Garen'i daha iyi, efektif bir şekilde oynayabilirsiniz. Bence herkese iyi seyirler.